Evet, kazanım 17 ile devam ediyoruz. Birinci soruya baktığım zaman 9 kişiden 3'ü A filmi, 4'ü B filmi, 2'si C filmini kaç farklı şekilde izleyebilirler? Şimdi burada şöyle yapacağım. 9 kişiden hangisini seçtiğimin bir önemi yok. Yani önce A filmini, B filmini, C filmini seçebilirim. Şimdi sırayla hepsini yazacağım. 9 kişiden 3'ü A filmini izleyecekse 9 kişiden 3'ünü seçerim. Çarpı geri kalan 6 kişiden 4'ünü seçerim. 6'nın dörtlüsü. Doğru mu? O da hangisini izler? B filmini izler. Çünkü 3 kişi gitti, 6 kişi kaldı. Geri kalan 2 kişinin ikisi de C filmini. Çarpı 2'nin ikilisi yazmasam da olur. Bu durumlardan biri. Ya da ben 9 kişiden önce A filmini değil de B filmini de seçebilirim. 9'un dörtlüsü çarpı geri kalan 5 kişiden örneğin 3'ünü A filmine yollarım yine. 5'in üçlüsü çarpı geri kalan 2'nin ikilisi C filmine. Fark etmez. Ya da diğer durum ne olur? 5'in ikilisi yaparım. 2 kişi C'ye seçerim. Kalan 3'ünü B'ye yollarım. Değişen bir şey olmaz. Ya da 9 kişiden ikisini seçerim. C'ye yollarım. Kalan 7 kişiden örneğin 3'ünü seçerim. A'ya yollarım. Kalan 4'ün dörtlüsünü de B'ye yollarım. Bunların hepsi bana aynı sonucu verecektir. Bunları hesapladığımız zaman sonuçlar aynı olacaktır. Tabi seçeneklerde hangisi var ona bakmamız lazım. Şimdi buraya baktığım zaman 9'un üçlüsü çarpı 6'nın dörtlüsü C seçeneğinde mevcuttur. Burada cevabım direkt C olur. Diğerleri zaten seçeneklerde yoktur. Bunlar seçeneklerdekilerden farklıdır. Yani mesela 9'un dörtlüsü 9'un beşlisine eşit ama burası 6'nın dörtlüsü diye bir seçeneğim yok burada. Ya da işte burası 9'un dörtlüsü çarpı 6'nın üçlüsü yazılmış. Diğer iki seçeneği veren bir seçenek yoktur. Burada benden istediği C seçeneğidir. Geçtim ikinci soruya. 10 kişilik bir sınıfta 2 öğrenci sınıf temsilciliğine, 3 öğrenci onur kuruluna seçilecektir. Sınıf temsilcileri onur kuruluna seçilememektedir. Bu seçim kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi sınıf temsilcisini onur kuruluna seçemiyorsam şöyle yaparım. 10 temsilciden, 10 kişiden 2 kişisini sınıf temsilciliğine seçerim. Geri kalan 8 kişiden kaç kişi seçeceğim? 3 kişi seçerim onur kuruluna. Birlikte olduğu için çarpı derim. 10'un ikilisi 10 çarpı 9 bölü 2. 8'in üçlüsü 8 çarpı 7 çarpı 6. 3 defa açtım bölü 3 faktöriyel 3 çarpı 2. Şurayı sadeleştirdim 56. Şurayı sadeleştirdiğim zaman 5 kere 9 45. Yani aslında burası 45 çarpı 56 yaptı. 45 ile 56'yı çarptığım zaman da hızlıca şurada çarpayım. 56 çarpı 45 0 elde var 3 5 kere 5 25 daha 28 4 kere 6 24 elde var 2 4 kere 5 22 daha 22. Şurası 4 8 daha 12 elde var 1 2 2 daha 4 1 daha 5 2520 yapar. Cevabım doğru cevap D seçeneği olur.
Geçtim 3. soruya. Bir otobüste seyahat eden 12 yolcudan 3'ü A, 4'ü B ve 5'i C kasabında olmak üzere kaç farklı şekilde inebilirler? Az önceki sorunun aynısı. Örneğin ben önce 12 yolcudan 3'ünü seçerim, A'ya yollarım. Kalan 9 yolcudan 3 yolcu gitti. 9 yolcu kaldı. 4'ünü seçer B'ye yollarım. Kalan 5 yolcudan 5'i de yani bir durum kalanların hepsi C'ye gidecek. Yani 12'nin üçlüsü çarpı 9'un dörtlüsü benim cevabımdır. Ama ben bunu şöyle de yapabilirim. Şöyle de yapabilirim. 12 yolcudan 4'ünü seçerim. 12'nin dörtlüsü derim. Bunu seçerim. Çarpı 8'in üçlüsü derim. 8 yolcudan 3'ünü seçerim. A'ya yollarım. Geri kalanlar diğerine gider. Yani buradaki B seçeneğinde de A seçeneğinde de doğru cevap var. Bunu değiştirmemiz lazım. Yani şurayı 8'in üçlüsü değil de 8'in dörtlüsü gibi düşünebiliriz. Burada bir düzeltme yapmamız lazım. Bu durumda hani 12'nin üçlüsü çarpı 9'un dörtlüsü cevabımız E. Ama A'yı düzeltmezsek A da bizim doğru cevabımız olur. Çünkü yani burada kalan 5'in beşlisi yaptığım zaman fark etmiyor burada sonuçta. Burada yine şu iki sonuç birbirinin aynısı olacak hesapladığımız zaman. Şurayı düzeltelim. Burayı 8'in dörtlüsü gibi A seçeneğini değiştirdiğimiz zaman sıkıntı kalmıyor zaten. Bu şekilde cevabımız E oldu A seçeneğini düzelttiğim zaman. Ya da şöyle yaparım. Örneğin 12 kişiden 5'ini seçerim. 12'nin beşlisi. Kalan 7 kişiden 3'ünü seçerim. A'ya yollarım. Kalan 4'ün dörtlüsünü de B'ye yollarım. Yani birden farklı şekilde bunu yapabilirim. Dördüncü sorudayım. İçinde 10 testin bulunduğu bir kitaptan ödevini yapan öğrenci ilk 3 gün, ikinci 3 gün ve üçüncü ilk gün 3, ikinci gün 3 ve üçüncü gün 4 test çözecek. Bu öğrenci testleri kaç farklı şekilde çözebilir? Şimdi ilk gün 10 testten 3'ünü seçti. Kalan 7 testten 3'ünü ikinci gün seçecek. Dolayısıyla geriye 4 test kalacak. Kalan 4 testin 4'ünü de 3. gün çözecektir. Yani 10'un üçlüsü 19 8 bölü 3 çarpı 2 çarpı 7'nin üçlüsü 7 6 5 bölü 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 4'ün dörtlüsü 1 zaten. Buradaki işlemleri yaparım. 3 kere 2 6. Şurası gitti. 9 bölü 3 3 yapar. 8 bölü 2 4 yapar. O zaman burası ne olacak? 3 kere 4 12 çarpı 10 120 çarpı 35 olacak. Şimdi 120 ile 35'i çarpalım. 35 ile 12'yi çarpıp yanına 0 yazalım. 2 kere 5 10 elde var 1. Burası 70 yaptı. Burası da 35 yazdığım zaman 1 kere 5 5 1 kere 3 3 0 7 5 daha 12. Burası ne yaptı? 420 yaptı. Yanına bir tane daha 0 attığım zaman 4200 olur cevabım. Doğru cevap A seçeneği olur. Bu kazanımı da bitirdik. Kazanım 18'de görüşmek üzere.